Rapapa'da lezzetli yemeklerin zamanı geldi. Bugün kahramanlarımız bin katman farklı şekerler alacaklar. Ve sadece şeker değil, eğlenceli ve çok ilginç olacak. Neden herkesin bu kadar çok atıştırmakları var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası. Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, çöpü nereye attığına dikkat et. Yoksa ne yaparsın? Kız gibi sızlanmayı bırak. Ve bu arada çikolatayı birkaç lezzetli parçaya bölmenin bir yolunu buldum. Bu testere bu konuda bana yardımcı olacak. Şimdi benden alacaksın. Yeter, sadece bize dokunma. Niyetim yoktu zaten. Bu testere sadece çikolata içindi. Bunun sizinle bir ilgisi yok. Ama yine de zarar gördük. Zarar mı gördünüz? Bu Twix ya. Bu yüzden her kırıntısı bile değerli. Ne kadar lezzetli. Uzun zamandır Twix'i denemedim. Demek bu kadar inanılmazmış. Tamam, benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Ve şimdi çikolatayı yiyebilirim. Vay canına, bu iştah ne böyle? Twix gerçekten bu kadar lezzetli mi? Tabii. Çikolatanın neyle mükemmel gideceğini biliyor musunuz? Sütle. Of, neden herkes bana saldırıyor? Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt, çikolatalı çikolatalar. Çok fazla çikolata. Ee, siz ne bekliyorsunuz? John, sen de yemeye başlayabilirsin. Ben de tam da harika bir fikir buldum. Sadece çikolata yemek sıkıcı olur. Onlardan büyük bir kule inşa etmek daha havalı olur. Bir bağlayıcı olarak Nutella mükemmeldir. Vay canına John, sen gerçek bir inşaatçısın. Kendine saygısı olan her erkeğin ev inşa etmeyi bilmeli. Özellikle çikolata kuleleri söz konusu olduğunda. Ve kızlar erkeklerin yaptığı her şeyi yiyebilmeli. <laughs> Deneyebilir miyim? Siz ne yapıyorsunuz? Kule neden titriyor? Aa!
Ups. John, bizi affet. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi. Sorun değil. Kask beni kurtardı. Vay canına, burada kaç tane cips var? Çok fazla. Hayır, çok fazla cipsler sizde var. Bende ise bir tanecik.
What?
Onu ancak büyüteçle görebilirim.
Cool! Awesome!
Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Bence çok lezzetli. Ayrıca çok ama çok küçük. John, sıra sende. E nihayet. Ben de tam da çok acıkmıştım. Kim cipsleri böyle kapatır? Bu şekilde kimse onu açamaz bile. Burada fazla yardım olmadan yapamazsın. Şimdi başka bir konu. Şimdi size nasıl cips yemeniz gerektiğini göstereceğim. İşte. Tadı mükemmel. Ama... Evet, cipsler tam anlamıyla kuleye yakıyor. Şimdi ben de kendi lezzetlerimi yiyebilirim. Ay!
Awesome!
Of, yeter artık. Başım zaten çatlıyor. Yapabileceğim bir şey yok. Cipsler çok lezzetliler.
Hey! Uh-oh!
Beni kas kurtarıyor. Neredeyse hiç vuruş hissetmiyorum.
What's the matter with
Ama ona nasıl ders vereceğimi biliyorum. Sadece bu arabayla bu kuleyi kırmamız gerekecek. Aa, ne kadar lezzetli ve sert. Evet, ama şekerle şansın yok. Teşekkürler Bay Açıklama. Sen olmasaydın bunu anlayamazdım. Ama henüz hepsi kaybolmadı. Modern teknolojiyi kullanırsanız en küçük şeker bile gözlerinizin önünde büyüyebilir. Örneğin iPhone. Vay canına, bunun mümkün olduğunu hiç düşünmemiştim. Aynen öyle. Belki de çok lezzetli. John, senin sıran.
Cool!
Thank you.
Tamam, şimdi tüm şekerleri tek seferde yiyeceğim. Hazır mısınız? <laughs> Hayır, hazırız. Ama görünüşe göre sen değilsin. Ama masada daha fazla şeker var. Ellerinizi çekin. Bunlar sizin Skittles'ınız değil. Onlar bana ait.
Nope.
Gerçi hangi renkten başlayacağıma karar veremiyorum. Bu soru piyango ile çözmeliyiz. Peki, önce hangi şekerler olacak?
Yeşiller.
Yummy.
Sonra da her şeyi yiyeceğim. Ne kadar güzel bir piyango. Belki bana da bir şeyler sunacak. Vay canına. İçinde daha fazla şeker var. İçinde yine de şekerler var.
Yummy.
Sihirli piyango. Ben de istiyorum.
Awesome!
John tatlım, bana da şeker versene. Ay, onu çıkaramadım.
Could you please?
Ee, tamam. Tamam. Ben verebilirim. Çok kibarım. Bu yüzden herkesle paylaşacağım.
What?
Yine ben hariç herkes şanslı. Bana sadece bir tane marmelatlı göz düştü. John, neden gülüyorsun? Belki de bu gözü var ama yine de çok lezzetli.
Oh, come on.
Ee, sanırım Emma bana prank için harika bir fikir verdi. Yırtık bir göz kimseyi kayıtsız bırakmayacak.
All right.
Aa, Emma bak ne yaptın. Artık gözüm yok. Ah, ne korkunç. Al onu buradan. Ay. Ah. Ne? Ne? <laughs> Yardım edin. Senin yüzünden Emma insanlar acı çekiyorlar. Ne ilginç bir film. Ve lezzetli Nesquik.
Wait a minute.
Ha, oraya nasıl göz geldi?
Thank you. Come on!
Böyle korkunç şakalardan sonra lezzetli bir marmelat gözü tam olarak ihtiyacım olan şey.
Mm, yeah.
Aynen. Ben de gözlerimden vazgeçmezdim.
Awesome!
John, sen ne bekliyorsun? O hiçbir şey, sadece senin aksine benim iradem var. Ama haklısınız, gözler çok lezzetli. Belki de benimle paylaşabilirsin.
What? No!
O zaman benimle de, biz arkadaşız. Kızlar kavga etmeyin. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Lütfen ya. Neler oluyor? Hayır dedim. Ne oldu? Ha, ben çok iyi görüyorum.
Uh-oh.
Ha. Bakın. Gözlü. Peter, sen başlıyorsun. Benim için sakıncası yok. İşte bir tane patlamış mısır aldım. Bu çok üzücü.
Kesin gülmeyi. Size ne olduğuna baksanız iyi olur. Küçük bir kovan var. Fena değil. Geriye sadece sen kaldın Vivian. Çok fazla patlamış mısır var. Kocaman bir dağ resmen. Ben böyle bir şey görmedim. Patlamış mısırıma bakmayı bırakın. Kendinizde olanı yiyin. Korkarım bunu çok çabuk halledeceğiz. Ama bu zevki almanı engelleyemez. Her anın tadını çıkarmak gerekiyor. Ne yapıyorsun Peter? Size görgü kurallarının ne olduğunu gösteriyorum. Onlara pek tanıştığınızı biliyorum. Öyleyse izleyin ve öğrenin. Çatal ve bıçağa ihtiyacım olacak. Harika. Onların yardımıyla patlamış mısırı birkaç parçaya dikkatlice ayırabilirim. Oh, ne lezzetli bir şey. Muhteşem resmen.
Hmm.
Biraz acele edebilir misin lütfen? Tamam, işim bitti. Beni bu kadar acele ettirmemeliydin. Özür dilerim. Gaz işte. Davranışları nereye kayboldu?
Awesome!
Iy, ben senin gibi değilim. Tüm bu saçmalıklara ihtiyacım yok. Sadece lezzetli patlamış mısırı alıp yiyeceğim. Tanrım, çıtır çıtır. Çok taze olduğu kesin. Sadece iyi bir film eksik. Vay canına, her şeyi yedim mi? Bu kadar çabuk mu? Fark etmedim bile. Sadece bir tane kaldı. Onu bitirme zamanı. Bu benim şansım. Onu kaçıramam. Ne yaptın Peter? Bu hiç adil değil. O benim patlamış mısırım. Kendimi tutamadım. O bana çok yakındı. Hadi Vivian, şimdi sen. Nefis. Ne kadar şanslıyım. Bunu hayal bile edemezdim. Hemen ellerinizi yemeğimden çekin. Parmağımı ısırdı. Ne korkunç bir şey. Şimdi hepsi kırmızı. Bence çabalarımızı birleştirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde patlamış mısır alamayız. Elektrikli süpürgeyi alıp alabildiğince yakınlaşalım. Aç şunu Mary, ben hazırım. Süreç devam ediyor. Her şey yolunda. Yakında tüm patlamış mısırlarımızı alacağız. Mısır da hoşuma gitti. Kötü planları uygulamaya bayılırım. Patlamış mısırın nereye gittiğini anlamıyorum. Peter, elektrikli süpürgeyi hemen kapat. Bu haksızlık. Patlamış mısırımı çaldınız. Vivian, senin çılgınlığına başım ağrıyor zaten. Patlamış mısırını al. Harika. Onu oyundan çıkardık. Artık kimse bizi rahatsız edemeyecek. Daha çabuk denemeliyiz. Harika, çok lezzetli. Boşuna uğraşmadık. Bu sefer önce tabağı açmaya hazırım. Vay canına, bir paket sakız. Harika, ben onu çok seviyorum. Ertelemeye gerek yok. Onu bu arada ve şimdi yemek istiyorum. Aynı anda birkaç sakız harika. Bu benim için oldukça iyi. Harika, şanslısın.
Aynen. Acele etme Vivian. Önce onları açmalıyız. Vay canına, böyle bir şey beklemiyordum. Burada çok fazla sakız var. Hepsi tatlı. Onlara ne kadar ustaca başa çıkıyorsun ama onları açmak için henüz çok erken. Üzgünüm. Peter'in porsiyonunu kontrol etmediğimi tamamen unutmuşum. Ama ben gerçekten çok iyiyim. Şimdi bakalım bende ne var? Vay canına, bunların hepsi kapağın altına nasıl sığdı? Aklımı kaçıracağım. Harika bir şey. Hangi tarafta baksan sadece harika. Gereksiz olan her şeyden kurtulmamız gerekiyor. Sadece ambalajları üfürdüm. İşte böyle, bu kolaydı. Ben nasıl denemek istiyorum? Ellerini çek. Kimseyle paylaşmayacağım. Aç gözlü. Küstüm. Otur ve sakızlarımı yememi bekle. Ne kadar yumuşaklar, harika. Bir yere acele etmeyeceğim. Büyük bir balon şişirmeye çalışacağım. Bu ne olacak acaba? Şimdiye kadar pek iyi gitmiyor. Bu sakızda bir sorun var. Hiç şişmiyor. Ama yapabileceğim bir şey buldum. Pompaya ihtiyacım var. İşe yaradı. Bakın, bu tamamen farklı bir konu. Planım işe yarıyor. Ne kadar güzel bir balon. Onu çubuğun üzerine koyacağım ve onu kendime saklayacağım. Çok havalı görünüyor. Keşke Vivian topu olsaydı bende. Ama kesinlikle bana vermek istemeyecek. O zaman müdahale etmek zorunda kalacağım. Önemli olan iyi nişan almak. Hayır, bu benim topumdu. Neden patladı? Üzgünüm Vivian, biraz eğlenmek istedim. Komik bir şey yok. Keşke sakızını yeseydin. Bunu hemen şimdi yapacağım. O çok lezzetli, duramıyorum. Balonları şişirme zamanı. Bu sadece başlangıç. Biraz ısınmam gerekiyor. Bak Vivian, bunu nasıl yaptı? Müdahale etme sırası bende. Mary, hiçbir şeyi unutmadım. Topa karşı top. Ne oldu? Hiçbir şey göremiyorum. Neden yüzüm sakıza kaplı? Bence bu renk sana çok yakışıyor. Hayır, sakızım. O şımarık ve onunla birlikte kaşlarım da mahvoldu. Ne korkunç bir şey. Onları hemen geri yapıştırmam gerekiyor. Çok kötü görünüyor. Oh, başardım. Eski takdirde geri aldım. Peter, senin sıran. Ben bu anı bekliyordum. Ellerim sakıza doğru uzanıyor ve onları tutamıyorum. Evet, neden peki? Çünkü bunların hepsi benim. Vay canına, o kadar çok sakız var ki ağzıma zar zor sığıyor. Korkarım bu kötü şekilde bitebilir. Sürüklenme Vivian, her şey kontrol altında. Bak ne kadar büyük bir balonum var. Kes şunu Peter, yeter. Balon patlayacak şimdi. Saklanıyoruz Vivian.
Haklıydın. Gerçek bir patlama oldu. Kalkmama yardım edin. Sıkıştım. Örümcek ağına karışmış bir örümceğe benziyorsun. Şimdi ilk ben varım. Vay canına, sütlü kurabiye. Ama neden bu kadar az? Burada sadece bir kurabiye var. Vivian sen aç. Daha büyük porsiyonum var, süper. Bu beni çok sevindirdi. Sütlü kurabiyelere bayılırım. Yani Mary'nin de bir porsiyonu var o zaman. Kapağı hemen kaldır. Bir kere de yüz tane kurabiye ve büyük bir bardak süt var. Yerinde olmak isterdim Mary ama küçüklerden memnun kalmamız gerekecek. Kurabiyeleri sütle yıkayacağım. Sanırım buna bayılacağım. Çok lezzetli görünüyor. Evet, harika. Hayal kırıklığına uğramadım. Yine süt banyosu yapma zamanı. Hayır, kurabiyeyi düşürdüm. Belki de hala onu alabilirsin. Korkarım başaramayacağım. Zaten çok gergin oluyorsun Peter. Neyin peşindesin? Tüm sütü içeceğim ve kurabiyeme ulaşacağım. Süt bıyığım var. Vay canına, çok lezzetliler, harika. Peter sen çok komiksin. İltifat ettiğin için teşekkürler Vivian. Kurabiyenle uğraşma zamanı. Aman tanrım, içinde ne kadar fazla dolgu var, bu gerçek bir zevk. Şimdi biraz süt ekleyeceğim. Ben de kurabiyeleri bardağa düşürdüm. Lanet olsun. Yine de belki daha iyi. Bakın sütüm nasıl oldu. Çikolatalı smoothie'ye benziyor. Ne yapıyorsun Vivian? Dünyadaki en lezzetli içeceği hazırlıyorum. Tüm bileşenler bir araya getirilirken iyice onu çalkalamak gerekiyor. Vay canına, harika bir icat. Aferin sana. Şimdi bakalım ne oldu. Güzel bardağa bir kokteyl dökmem gerekiyor. Bu işe yarayacak. Çok çikolatalı görünüyor. Hoşuma gitti. Bir pipet ve bir kokteyl şemsiyesi ekleyeceğim. Bu beklendiğimden daha da güzel. İnanılmaz bir tat. Süper, seni kıskanıyorum. Anladım, bu gereksiz şeyler. Bunlar gerekmiyor. Önemli olan tadı. Ve şu an tam anlamıyla zevk almak istiyorum. Şimdi sen Mary.
Come on!
Hazırım ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Burada çok fazla kurabiye var. Sanırım birkaç tane deneyeceğim. Ne kadar lezzetli. Biz de deneyebilir miyiz? Hayal bile etmeyin. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Hayır. Hepsini düşürdüm. Senin de hak ettiğin bu, senin suçun. Sanırım sütüme düştü. Öyleyse henüz hepsi kaybolmadı. Şimdi sıra bizde Vivian. Mary'e ders verme zamanı. Ne yapıyorsunuz? Durun. Sizin yüzünüzden sırılsıklam oldum. Katmanlı meydan okuma sona erdi. Sevdin mi? Beğenmek tuşuna bas ve kanalımıza abone ol. Güle güle.